Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa İsmail Alkan. C Sharp'ta hesap makinesi yapmaya devam ediyoruz ve bu son dersimiz. Çok fazla, daha fazla ilerlemek istemiyorum bunda, daha farklı şeyler yapmak istiyorum. Ondan dolayı bu son dersimiz olacak hesap makinesi ile alakalı. Ben önceden yine e, vakit kaybı olmasın diye hesap makinesi ile alakalı yapacağımız şeyleri yaptım. Bunları nasıl yapacağımızı anlatacağım şimdi. E, proje dosyasını hemen Show More kısmı veya daha fazla göster kısmını tıklayaraktan linke ulaşabilirsiniz. Oradan indirebilirsiniz proje dosyasını ve aynı anda hem takip edip bir yandan da tam olarak nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Şimdi ben bir önceki dersimizde e, hiçbir şekilde karesi, kübü veya da karekökü veya da herhangi bir e, trigonometrik fonksiyonun kullanıldığı bir örnek yapmadık. Bunları ekledim ben. <clears throat> Tam biraz daha basit bir hesap makinesi. Tabi burada eklenebilecek çok şey var. Logaritmik olabilir, yüzde hesabı olabilir. Bunları da ekleyebilirsiniz siz. Bu sadece buradaki amaç tamamıyla sizin kendinizin e, kolayca yapabilmenizi gösterebilen bir örnek bu. Bunları geliştirmek artık e, size kalmış. Zaten şeyi de veriyorum size. Proje dosyasını, bunun üzerine şeyler ekleyebilirsiniz veya da en baştan e, yapabilirsiniz. Buradaki mantığımız şu olacak. Hesap makinesinin normal mantığımızdan devam edeceğiz. Kullanıcı bir sayı girdiği zaman bunun eğer direkt herhangi bir değerini alacaksa veya işte karekök, küp, kare, e, karesi, sinüs, kosinüs veya trigonometrik fonksiyon diyelim onlara. Almaya çalıştığı zaman direkt olarak hemen text box'tan değeri alacak. Kullanıcının girmiş olduğu onu işlemi yapacak. Burada iki veya birden hani iki sayı girme durumu olmayacak. Hani e, <clears throat> toplama çıkarma dört işlem yapmıyoruz burada. Direkt tek işlem oluyor bu. Mesela beşin karesini aldım. Daha sonra karekökünü aldım, yine beş. Kübünü aldım. Karekökünü aldım, bu oldu. Bunu e, kübünü alma gibi durumumuz olabilir. Tekrardan bunun sinüsünü alabilirsiniz. Daha sonra bunun kosinüsünü alabilirsiniz. Daha sonra bunun tanjantını alabilirsiniz. Daha sonra bunun kotanjantını alabilirsiniz. Şimdi buradaki işlemlerimiz tabii e, çok basit. Matematik sınıfını dahil ettik biz burada bu işlemleri yaparken. Tabii ben oluşturduğum butonların muhakkak burada hemen isimlerini atadım. Gelelim buraya. Şimdi şeyimiz kaybolmuş burada. Evet, kapatalım şunu. Burada design name'lerin hepsini e, kullanabileceğim, bildiğim şeyler olarak verdim. Bunun işte square button, cube buton, bu da square root buton, sonra sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant buton olarak şey yaptım.
Daha sonra source'a geldiğimiz zaman burada buton click action'ımızı aldığımız yerde şunu yapıyorum ben. Else if'lerle ne yap dedik? Biz bunun e, text'ini kontrol et dedik. Tabii farklı şeyler yapılabilir burada. Hani <clears throat> ben aklıma gelen ilk yöntemle ya aklıma yatan yöntemle bunu yaptım. Butonun e, text'ini aldım, yani title'ını, başlığını aldım. İçerisinde yazan metni aldım. O metne göre ben işlemlerimi kontrol ediyorum, hangi işlem yapacağını. Tabi burada kare işlemini göstermek biraz sıkıntılı olduğu için vardır belki muhakkak yol ama ben e, bu şekilde gösterdim. X küpü de bu şekilde gösterdim. Daha sonra da bunları da aynı şekilde kontrollerini sağladım. Zaten otomatik olarak sistemi dahil ettiğiniz zaman matematik sınıfı dahil olmuş oluyor Ee, e, projemizin içerisine. Dolayısıyla matematik sınıfını kullanmak istediğimiz zaman math nokta, işte eğer kuvvetini alacaksak power, power'dan geliyor. Power'dan geliyor bu power. Kuvvetini alacağımızı ifade eder. Sayıyı alıyoruz. O sayının karesini alacağım zaman num bir virgül iki yaptım. Yaptığımız zaman bu karesini alacaktır. Daha sonra bu kare alma işlemini yaptıktan sonra ne yapıyorum? Bunu e, T X T'ye çeviriyorum. Yani text'e çeviriyorum. String'e çeviriyorum daha doğrusu. Bunu da sonuç text box'ımızın içerisine atıyorum. Aynı şekilde küp de bu şekilde. Eğer karekök ise karekök de çok basit. Bu sefer math nokta square root, yani square root fonksiyonu kullanıyorum. Bu da aynı mantıkla çok tek satırlık bir işlem. Artı bir işlem yapmıyoruz. Sinüs fonksiyonumuz var. Kosinüs fonksiyonumuz yok. Bunu da bir virgül, e, sinüs çarpı bir bölü tanjant şeklinde yaptım. Tekrardan kontrol ediyorum. Hatta şu şekilde yapalım. E, num bir eşittir. Ben yok diye hatırlıyorum ama belki de vardır. Bayağıdır kullanmadığım için. Bakalım, kosinüs varmış daha doğrusu, evet. Kosinüs fonksiyonumuz varmış. Eğer kosinüs fonksiyonumuz yoksa diye düşündüm ben ama kosinüs fonksiyonumuz varmış. Hemen şurayı kosinüs yapıyorum. Tabi bu da matematik e, trigonometrik fonksiyonları bildiğimiz zaman e, tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüstü. Dolayısıyla bunu da kullanmamız basit oluyor. Daha sonra burada yapacağımız işlem ne olacak? Yine burada kosinüs fonksiyonu kullanıp bu num değerini tanjant e, işte e, sonuç text box'ımızın içerisine atıyoruz. Daha sonra gidelim tanjanta. Tanjant fonksiyonumuz var. Tanjant fonksiyonumuz da bu şekilde aynı mantıkla çalışıyor hepsi. Tabii kontrol ederken buradaki verdiğimiz e, text'imiz buradaki dizaynda yazdığımız title'la aynı olmak zorunda. Diğer türlü işlemleri yapmayacaktır muhakkak. Dolayısıyla buraya geliyoruz.
Burada da büyük ihtimal e, tanjant eşittir bir bölü kotanjant veya da kotanjant eşittir bir bölü tanjant olduğundan dolayı şey yaptıydım. Bakalım kotanjant fonksiyonu var mı? Çalıştırdığım zaman eğer gördüğünüz gibi kotanjant fonksiyonu yokmuş. Kotanjant zaten bir bölü tanjanta eşit olduğu için burada hiçbir sıkıntımız olmayacaktır. bir bölü e, mat nokta tanjant num bir diye şeklinde yapıyoruz. Tabii her zaman önce text box'ımızda aldığımız değeri biz ilk önce e, kullanabileceğimiz bir sayı formatına dönüştürmemiz lazım. Çünkü text box'ımızdan aldığımız sayı değeri ne oluyor? String oluyor. String olduğundan dolayı onu bir sayı olarak bir işlem yapamıyoruz. Dolayısıyla bu e, string ifadeyi her zaman için ilk başta e, convert ediyoruz. Yani dönüştürüyoruz neye? E, double'a dönüştürüyoruz. Çünkü tanımladığımız değişken double, sonuçlarda double olacağından dolayı eğer int yaptığımız zaman değer kaybı olacaktır. Virgülden sonraki kısımları görmeyeceğiz. Dolayısıyla bu da bu şekilde oluyor. Hesap makinemizi çalıştırıyorum. Hiçbir sıkıntımız yok. sekizin kübü beş yüz on iki. ikinin kübü hemen silelim tabi. ikinin kübü sekiz. Sonra çarpı iki diyorum. Eşittir on altı. on altının karekökünü alıyorum dört. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Daha sonra sıfırın sinüsü, tabi şurayı bir clearleyelim. sıfırın sinüsü sıfır. Sinüs doksan neyi vermesi gerekiyor? biri vermesi gerekiyor. Bu değeri verdi. Daha sonra kosinüsün sıfırıncı değeri yani bir olacaktır dolayısıyla. Tanjant bu. Kotanjantımız da bu oluyor arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bunun kotanjantı sonsuz oluyor. Çünkü e, sinüs bölü kosinüs kosinüs bölü sinüs pardon kotanjant. Dolayısıyla kosinüs bir, e, kosinüs sıfır bir bölü sıfır, bir bölü sıfır da herhangi bölü sayı bölü sıfır e, sonsuzu verdiği için bu değer olacaktır. Dolayısıyla bunu tekrardan şey yapıyorum. Sıfırın sinüs değeri de sıfırdır. E, fonksiyonumuz, hesap makinemiz bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. İsterseniz siz bu hesap makinesinin çerçevesini daha da büyütüp istediğiniz kadar buton koyabilirsiniz. Tam bir e, bilimsel bir hesap makinesi oluşturabilirsiniz. Tabii math sınıfının içerisinde e, logaritmik fonksiyonlar da mevcut. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz bunu. Dolayısıyla buradaki e, şey sizin hayal gücünüz ve yapmak istediklerinizle sınırlı. Tabii e, belli bir noktaya kadar tabii e, hayallerimiz ve istediklerimiz sınırlı olmasının bir yandan da sebebi e, bu C Sharp'ın bize olanak sağladığı şeylere kadar. Yani ben burada çok farklı şeyler yapamam. Tabii ki çok büyük sayılar elde edemem. Yani altmış dört bitlik sayılar elde edebiliriz en fazla zaten.
Dolayısıyla hesap makinesi bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde e, şifreleme mantığını göreceğiz ve şifreleme örnekleri yapacağız. İlk başta Sezar'la başlayacağız. Daha sonra bunları ilerletip e, Enigma'ya kadar geleceğiz. Farklı farklı örnekler yapacağız. Hesap makinesi şeklimizde bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız olursa iletişim et mialkan nokta com adresine, e, mail adresine e, mail gönderebilirsiniz. Bir de sorularınız olduğu zaman eğer bunlar kodsal anlamda şu kodda nerede hata var diye soruyorsanız lütfen projeyi gönderin. Yani kodu kopyalayıp yapıştırmayın çünkü benim okumam e, ve projeyle birlikte tam çalışması gerektiğinden dolayı e, sorunları çözmem daha kolay olacaktır. Muhakkak proje dosyasını da mailde ekleyiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.